Bunlar hepsi yüzüyor bence.
Aptal.
<gasps> Sümeyye dediğimiz her şey oldu mu? Aa,
Benim değilmiş bu arada. Ya pis abi pis.
bu ne ya? Herkes yüzsün o zaman burada.
Ya.
<laughs> Benim de video kaydı yalnız.
Bursa gündem.
Bir tek video çeken de benim herhalde. Aa.
Bursa gündem atsak. <laughs>
Baksana baya baya yüzüyor çocuk, eğlendi yani.
Ya şey top için girdi ya.
Bak bir de altında deniz şortu var galiba onun.
Top kurtarıcı falan sandım.
Bak bak beyazının.
Bence normal şortu.